Selam dostlar. Bugün size anlatacaklarım bir teori değil. Bir astrolojik şifre çözümü. Plüto ve Satürn gibi iki devin hareketlerinin dünya tarihini nasıl şekillendirdiğini, bugünkü liderlerin hangi görünmeyen gücün emrinde olduğunu belki de hiç düşünmediğiniz bir açıdan ele alacağız. Öyle argümanlar sunacağım ki izlediğinizde bu kadar net bir gerçek nasıl fark edilmez diyeceksiniz. Astrolojinin sadece bir fal aracı olduğunu düşünenlere bu bilimsel temelli analizin bütün ezberleri bozacağını garanti ediyorum. Çünkü dünya sahnesinde perde arkasında dönenleri anlayabilmek e, için gökyüzüne bakmamız gerekiyor. Hazırsanız başlayalım. Şimdi Plüto ve Satürn'ün e, tarihsel döngülerdeki oyun planına bakalım. Plüto ve Satürn tarihin kaderini yazan iki gezegen. Plüton yeraltı güçlerini, gizli örgütleri ve büyük dönüşümleri temsil ederken Satürn düzeni, disiplini ve otoriteyi sembolize eder. Bu ikilinin döngüleri dünya tarihindeki büyük kırılma anlarını işaret ediyor. Ama bu döngülerin tesadüf olmadığını, aslında bir plan dahilinde çalıştığını sizlere göstereceğim. bin yedi yüz yetmiş yedi Amerikan Devrimi, Plüton'un Oğlak Burcu'na geçtiği dönem. Halk özgürlükler talep etti ama perde arkasında bu hareketin finansmanını e, ve liderliğini sağlayan gizli elit gruplar vardı. Hedef yeni bir düzen e, oluşturmak. Yıl bin dokuz yüz kırk yedi ve Soğuk Savaş başlangıcı. Satürn ve Plüto sert bir karşıt açı yaptı. Bu dönem dünya çapındaki iki kutuplu bir sistemin temellerinin atıldığı e, yıllardı. Amaç kaos ve korku oluşturup insanları kontrol etmekti. Ve iki bin yirmi pandemi ve global e, kriz. E, Plüto ve Satürn Oğlak Burcu'nda birleşti. Bu kavuşum büyük sistemlerin çöküşünü ve yeni dünya düzeninin kurulmasını başlattı. Pandemiyle birlikte insanların özgürlükleri kısıtlanırken dijital takip sistemleri e, kuruldu. Şimdi ise bu döngü iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte yeniden yazılıyor. Plüto Kova burcunda insanlık için teknolojik devrimi temsil ederken Satürn Balık burcunda manevi manipülasyonu kullanarak kitleleri kontrol altına alacak. Plüton ve Satürn ile şekillenen yeni bir dünya e, düzeni. Yani iki bin yirmi dörtte dünya liderlerinin arkasındaki görünmez güçleri anlamak için Plüton'un Kova burcuna geçişine odaklanmalıyız. Bu transit teknolojinin ve dijital devrimi toplumları ele geçireceği bir dönemi işaret ediyor.
Ama bu gelişmelerin arkasında gerçekten e, ilerleme mi var, yoksa insanlığı dijital köleliğe mahkum etmek isteyen bir güç mü? Plüton'un Kova burcundaki hareket, e, hareketiyle bireyler teknoloji üzerinden takip ediliyor. Sosyal medya, dijital kimlikler ve yapay zeka sadece hayatı kolaylaştırmak için mi var? Yoksa her hareketimiz, alışkanlıklarımız ve düşüncelerimiz bir yerlere mi kaydediliyor? Özellikle arkadaşlar manipüle edilen maneviyat. Satürn'ün Balık burcunda olması insanları bir hayal dünyasına yönlendiriyor. Dini değerlerin ve manevi arayışların kitleleri uyuşturmak için bir araç olarak kullanıldığı bir döneme girdik. Ancak bu dönem aynı zamanda e, dini bir uyanış dönemi de olabilir arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Gerçekten de öyle bir e, dönemdeyiz. Yani ben burada bir e, eleştiri yapmak istiyorum burada. Yani kimse e, kusura bakmasın. E, bir Müslüman olarak en çok eleştirdiğim konu, şu anda YouTube'larda ve farklı farklı yerlerde kendisini alim, hoca, imam diye e, tanıtan insanların sözde İslam'ı e, tebliğ e, videolarını iz, e, izliyorum arkadaşlar. Yani sadece bunların yapmış olduğu bu sözde İslami tebliğ e, metodu insanları insa, İslam'dan uzaklaştırmaktan başka hiçbir şeye sebep olmuyor. Öyle değil mi? Ve büyük soruya geldik arkadaşlar. Bu sistemlerin arkasında kim var? Dünya liderleri gerçekten karar verici mi? Yoksa Plüton'un enerjisini çözümle, çözümlemiş bir grup onların arkasında mı duruyor? Şimdi astrolojik haritadaki çarpıcı kanıtlara bakalım. Astroloji sadece bir ke- kehanet değil arkadaşlar. Aynı zamanda bir analiz aracıdır. Büyük tarihi olayların astrolojik haritaları bu olayları önceden planlamış olabileceği gösteriyor. İşte birkaç örnek. Bu örnekleri vermek vermeden önce arkadaşlar, astrologların söylemlerinde insanlar e, farklı yerlere çekebiliyorlar. Yani biz gezegen etkilerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Gezegen etkilerinden. Yani Allah'ın sünnetullahı gere- gereği Allah etki vermiştir. Yani bıçağı kesme etkisi vermiştir. Ateşe yakma etkisi vermiştir. Öyle değil mi? Gezegenlere de böyle bir etki vermiştir. Dolayısıyla etkiyi veren Allah'tır. Yani son söz Allah Allah'ındır. Kur'an-ı Kerim'de de bir ayette diyor ya, yıldızlar ve gezegenler Allah'ın emrine etki etmek için boyun eğmiştir. Ben ve benim tarzımda çalışan astrologlar, bizler bu ayrıntıyı farkında olarak eğitimlerimizi ve danışan, danışmanlıklarımızı veriyoruz. Şimdi konumuza devam edelim arkadaşlar. on bir Eylül iki bin bir. Hatırlıyorsunuz değil mi o dönemi?
Plüto Yay burcundaydı. Satürn'e karşıt açıdaydı. Bu dönemde dünya çapında bir kaos oluşturuldu. Ve bu kaos bireysel özgürlüklerin kısıtlanması için bir bahane olarak kullanıldı. Sonra geldik iki bin yirmi iki pandemisine. Plüto ve Satürn Oğlak burcunda birleşti. Bu kavuşum büyük bir sistemin değişikliğini ve yeni dünya düzeninin başlangıcını işaret etti. Ve iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Plüton'un Kova, Satürn'ün Balık burcundaki hareketleri yeni bir liderin sahneye çıkacağını gösteriyor. Ancak bu lider bir kahraman mı? Yoksa halkı manipüle etmek için seçilmiş bir kukla mı? Bundan sonraki videomuz arkadaşlar The Economist dergisini astrolojik olarak e, sizlere yorumlayacağım. Özellikle biraz önce söylediğim gibi bu lider e, gerçekten bir kahraman mı? Yoksa seçilmiş bir kukla mı? Bunun işaretlerini arkadaşlar The Economist dergisinin kapağında e, analiz ettim ve gördüm. Bundan sonraki videom bu konuyla e, ilgili olacak arkadaşlar. Şimdi tekrar konumuza devam edelim. Plüto ve Satürn'ün ile gelen lider. Kim bu kişi? Tarihe bakarsak Plüton ve Satürn'ün hareketleri her zaman güçlü bir liderin yükselişini tetiklemiştir. Şimdi sormamız gereken kritik soru şu. iki bin yirmi beşte dünya sahnesine çıkacak olan bu kişi kim? Astrolojik veriler bu liderin dijital dünyayı tamamen kontrol altına alacağı bir planla geleceğini söylüyor. Ee, teknolojik devrim insanlığın özgürlüğünü mü arttıracak yoksa son kalan bağımsızlıkları da mı elimizden alacak? Ve en önemli konu bu arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videoda bu konunun detaylarını hep birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Sevgili dostlar, bugün size anlattıklarım bir teori gibi görünebilir. Ama bu verilerin tarihsel gerçeklerle nasıl örtüştüğüne dikkat edin. Plüto ve Satürn'ün astrolojik etkilerini göz ardı edemeyiz. Gökyüzü bize geçmişin planlarını ve geleceğin tehlikelerini açıkça gösteriyor. Bu liderin yükselişi bir uyanışa mı yoksa köleliğe mi yol açacak? İşte bu tamamen bizim farkın, farkındalığımızla bağlı. Gökyüzü yalan söylemez derler. Peki dünya liderleri bunu nasıl kullanıyor? Son, son sözü sizlere bırakıyorum. Sizce bu bir tesadüf mü? Yoksa tarihin kodları çoktan yazıldı mı? Yorumlarda buluşalım ve bu şey şifreleri e, birlikte çözelim sevgili dostlar. Bir dahaki çalışmamızda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.